Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Biz şimdi bu güzel gördüğünüz çiçeklerimize saksı yapmak için saksılarımızı boyayacağız çiçeklere. Çünkü bayram hediyesi olacak arkadaşlarımız için. Biz çiçeklerimizle uğraşmayı seviyoruz. O yüzden onlar saksı yapmaya karar verdik. Başlayalım. Evet, önümüzde bir bardak ve 4 tane boyaya ihtiyacımız var. Bir de 3 tane kulak çöpü. Kulak çöpümüzü alıyoruz. Allah işte neyse, o düşsün. Batırıyoruz. Ve bardağımızı önümüze koyuyoruz. Evet. Arkadaşlarım bu şekilde bir çiçek yapıyoruz.
Bakalım.
Bakın.
Beyaz olduğu için net gözükmüyor Elif'ciğim. Tamam.
Evet. Şimdi buraya da aynı şekilde sarısını yapacağız. Bu kulak çöpümüzü koyalım buraya. Şimdi bu, hatta bunun arka tarafını kullanalım. Evet, şimdi sarı boyaya batırıyoruz kulak çöpümüzü.
Biraz çok alabilirsin anneciğim.
Oldu mu?
Biraz daha batır. Batır batır. Evet.
Tamam. Şurasını yapıyorduk değil mi anne?
Evet, üstüne.
En üstte.
Yaptın mı? Bakalım. Çok yaklaştırma. Çek birazcık. Sen şöyle tut.
Evet arkadaşlar, biz bütün bardaklarımızı, renkli bardaklarımızı bu şekilde donattık, boyadık. Şimdi bu bardaklarımıza çiçek ekeceğiz. Şimdi de arkadaşlar biz drenaj yapacağız çiçeğimize. Bu bizim çiçeğimizin saksısı, bardağımız. Şimdi içine benim bir parmak kalınlığında köpük koyuyoruz.
Ne köpüğü onlar?
Buzdolabı köpüğü.
Hı hı. Kırmıştın değil mi sen onları? Parçalamıştın.
Strafor.
Strafor köpükleri.
Tamam.
Benim parmağımın kalınlığında. Evet, benim parmağımın kalınlığında.
Biraz daha koyabilirsin şöyle.
Evet.
Hı.
Şimdi çiçeğimizi içine koyacağız.
Hadi bakalım.
Hadi bakalım.
Ve bütün çiçeklerimiz hazır. Şimdi biz bu bütün güzel çiçeklerimize can suyu yapacağız. Normalde onu sıkmayın. Biz içine su koyduk temizleyip. Siz de içine su koyup bir spreyin can suyu olarak verebilirsiniz. En az 3 fıs.
Biraz daha sıkabilirsin anneciğim.
Evet, sıktık. Şimdi diğer hediyelerimizi geçiyoruz. Bizim bu şekilde bir kağıdımıza ihtiyacımız var. Ve bantımıza. Şimdi bu bantımızın ölçüsünü, yani kağıdımızın ölçüsünü böyle alıyoruz. Bak, şunu bir alalım. Evet, bu bantımızı alalım.
Yarısını biraz. Allah.
İçlerine
Şekerle dolduracağız. En sevdiğim yer arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şimdi de hediyelerimizin poşetleri hazır. Şimdi biz hediyeleri koyacağız içine. Her poşete 3 tane çokomel koyacağız. Ve bir avuç normal şeker koyacağız. Yumuşak şeker. Şimdi bir avuç yumuşak şeker.
şimdi çokomelleri koy.
Çokomel zamanı. İçine marshmallow koyalım. Hepsine 3'er tane koyuyorum.
Bir 3 koy bakalım anneciğim, yetecek mi?
2, 3, 1, 2,
Şimdi balonlarını koy.
balon zamanı. Kaç tane koyayım?
Balon birer tane.
Evet. 1, 1. Şimdi çorap zamanı.
Çoraplarını koy.
Hani bazıları erkek bazıları kız, nasıl ayırt edeceğiz biz?
Mavileri erkek koy.
Yani şu mu olmuş? Evet, bu maviler erkeklerin. Bu erkek çorabı. Kesin
Katla bir. Sığması için bir katla anneciğim.
katlayayım.
Hı.
Anne bu anca Mustafa'ya olur. Şimdi ne yapacağız sence?
Ağızlarını kapatacağız.
Nasıl?
Hemen kapatıyoruz.
Evet arkadaşlar, şimdi de kutularımızın yani paketlerimizin ağzını kapatmayı göstereceğim. İlk önce zımbalamaya ihtiyacımız var.
Önce katlıyoruz birazcık. Sonra
Evet, şimdi Allah.
Elif'cim oldu mu?
Evet.
Şimdi ne yapıyoruz?
Şimdi bunu içinden geçireceğiz.
O ne?
Not.
Not mu?
Evet, not.
Ne yazıyor üstünde?
İyi bayramlar Recep.
Bir ile yaptık. Diğerlerini yapmaya hazır mısınız?
Evet. Evet arkadaşlar, şimdi işte paket dünyası.
<laughs>
Hazır mı paketler?
Evet, paket dünyamız hazır.
Sıradaki ne?
Sıradaki Nur.
Bu paketleri sahiplerine nasıl vereceğiz?
Bu vereceğiz. Yarın bayram olduğu için onun videoda zaten bir gün sonra yüklendiği için yarın yapacağız.
Yani bugün paketlerimizi arkadaşlarımıza ulaştıracağız. Şimdi paketlerimizi nasıl ulaştıracağız? Bir çiçek, bir tane paket olarak. Bir tane çiçek alabilirsin eline. Maviden al.
Hayır.
Mavi al.
Hani pembe.
Ha, pembe mi istedin? Pembe. Kaldır bir göster bana. Bir tane çiçek, bir tane paket.
Paket.
İkisini de eline al.
İçinde ne var?
Şeker, çikolata.
Ve çorap. Hediyelerimiz sahiplerine gidiyor.
Arkadaşlarımıza gidiyoruz arkadaşlar.
Hediyelerimiz de burada.
Evet, sargı. Ne diyeceğim ki?
Merhaba. <laughs> Anneciğim sen arkadaşına hediyesini ver. Bayramınız mübarek olsun.
Teşekkürler.
Nasılsın Sevde?
İyiyim. Teşekkürler.
Teşekkür ederiz. Çiçeğimize karşılık bir çiçek hediyesi daha aldık.
Bana gül getirmişler. Gül.
Gül gibi ama bu bir kaktüs türü anneciğim. Çok teşekkür ederiz Sevdeciğim. Görüşürüz o zaman. İyi bayramlar. Sizi seviyoruz.
İyi bayramlar. İyi bayramlar.
İyi bayramlar Derya'cığım. Nasılsın?
İyi.
Bu da çiçeğin. Ver anneciğim.
Ama senin bir fısfısın varsa 3-4 kız sıkarsan olur, tamam mı? Tamam. Teşekkür ederim.
İyi bayramlar. Ver anneciğim artık. Görüşürüz Derya. Merhaba Beril.
Merhaba.
Nasılsın?
İyi.
Allah iyilik versin.
Size de.
Ver anneciğim hediyesini arkadaşın.
Teşekkür ederim. Teşekkürler.
İyi bayramlar.
Size de. Senin şöyle küçük fısfıslarından var mı? Hangi?
Sulamak için diye söylüyor.
Evet.
Fıs fısla sularsanız daha iyi olur.
Var.
Tamam mı?
3-4 kız sıkarsan yeter ama. Bir dakika. Ha.
Aa, teşekkür ederiz.
Bir şey değil. Şunu sevdiğine sevdiğe verirsin bunu.
Sevde, biz gittik, sen kendin ver, tamam mı? Şimdi bana bir iyi bayramlar.
Aşağıda verirsin. Taksam mı?
Elif, iyi bayramlar.
<laughs> Hani Allah.
Şimdi sıra Muhammed'de. Bir bas ile kızım.
İlk ben şey.
Merhaba Muhammed.
Merhaba.
Nasılsın?
İyiyim, siz nasılsınız?
Biz de iyiyiz. İyi bayramlar.
Teşekkür ederim.
Ver anneciğim.
Teşekkür ederim.
Bayramınız mübarek olsun. Görüşmek üzere.
Görüşürüz.
Hadi.
Ben başlayayım mı?
İyi bayramlar.
Teşekkür ederim. Bak bu Mustafa'nın, bu da senin. Teşekkür ederim. Bu senin hediye.
Bayramınız mübarek olsun. Hadi iyi bayramlar. Bay bay yapın.
Evet arkadaşlar, şimdi kuzenlerimin hediyelerini vermeye gidiyoruz. Bayramınız mübarek olsun. Teşekkür ederim Elif Nisa. Senin de bayramın mübarek olsun.
Ver anneciğim.
Teşekkür ederim. Bakabilirsiniz. Teşekkür ederim. Çok güzel.
İyi bayramlar.
İyi bayramlar. Görüşürüz. Görüşürüz. Bay bay. Bay bay.
Bastile.
Bu çiçeğimiz. Teşekkür ederim.
Bayramınız mübarek olsun.
Bu bayramın. Bu da senin.
Bunu da ver.
Teşekkürler.
İyi bayramlar.
Arkadaşlar videomuz sona erdi. Şimdilik hoşçakalın. Görüşürüz. İyi bayramlar diliyorum. Kanalımıza abone olmayı ve like atmayı unutmayın.